Selam, ne yaptınız? Umarım güzel bir gün geçiriyorsunuzdur. Ben bugün sizlerle Haziran ayında okuduklarım videosunu paylaşacağım. Ve Haziran ayında üç, altı, dokuz tane kitap okumuşum. Şu ana kadar çok güzel ilerlediğimizi düşünüyorum. Küçük bir duyurum var. Eğer isterseniz birazcık ileri sarabilirsiniz. Ama öncesinde duyuru yapmak istiyorum. Bu ay artık yeni bir işe başladığım için birazcık daha iş yoğunluk tempom artacak ve o nedenle de artık haftada bir video atmaya karar verdim. Cumartesi veya pazar günü bir video yayınlamayı düşünüyorum. Hangi gün sizin için daha uygun, hangi gün izlemeyi daha çok seversiniz aşağıya yorum atabilirsiniz. Cumartesi mi pazar günü mü videolarımız yayınlansın, buna karar verebiliriz. Şu anlık dediğim gibi hani o yoğunluğa birazcık alışma süreci bilmem ne derken haftada bir video beni biraz daha rahatlatacak. Ama ilerleyen zamanlarda belki haftada iki videoya da dönebiliriz. Şimdi o zaman Haziran ayında okuduklarım videosuna geçeceğiz. Ama öncesinde tabii ki de siz bu ay neler okudunuz, neleri sevdiniz, neleri beğenmediniz aşağıya yazarsanız çok sevinirim. O zaman ben başlıyorum. <laughs> Vallahi başlıyorum. İlk olarak Raven Mührü Ruh Bağı'nı okudum. Bununla ilgili bir video da geldi bu arada. Kanalda şu an izleyebilirsiniz. Ben bu kitaba gerçekten hayranlık duydum. Gerçekten çok beğendim. Bu kitaba dair bir yorum videosu çektim. Ayrıntılı bir şekilde izlemek isterseniz şuraya veya şuraya tıklayarak izleyebilirsiniz. Ama genel olarak zaten bir Reels videosu da, Shorts videosu da ve YouTube videosu da çektiğim için bu kitabı gerçekten okumanızı istiyorum. Umarım ki bir şans verirsiniz. Ardından Karanlık Lise'yi göstereceğim. Karanlık Lise'yi Övdüm mü Gömdüm mü serisi için okumak istedim ve gerçekten okumaya başladığım anda da tam bir Övdüm mü Gömdüm mü serisi kitabı olduğunu fark ettim. Güneş isimli bir karakterimiz var ve Güneş annesi ve babasını trafik kazasında kaybediyor ve ondan sonrasında da hayatı birazcık kötüleşmeye başlıyor ve kimsenin gitmek istemeyeceği tarzda bir okulda bir şekilde okumaya başlıyor ve orada da Demir isimli bir çocukla tanışıyor. Demir'in ailesi aşırı derecede zengin, aşırı derecede yetenekli bir piyanist aile diye hatırlıyorum, emin değilim. Güneş de görür görmez bad boy görünüşlü Demir'e aşık oluyor ve yine bu korkunç lisede aslında Güneş hayatta kalmaya ve Demir'i tanımaya çalışıyor. Genel olarak gördüğünüzde zaten bunun da bir övdüm mü gömdüm mü videosunu çekeceğim. Hatta bugün çekmeyi düşünüyorum. Genel olarak bu tarz kitapların döngüsü hep aynıdır ya. Yemin ederim size hiçbir farklılık yok ama bu kitabı gömmeyi dediğim gibi o videoya bırakacağım. Şu anlık bir şey söylemek istemiyorum pek. Benim Sadık Yarim dördüncü Kanat serisinin ikinci kitabı olan Demir Alev sonunda çıkmıştı ve ben çıkar çıkmaz hemen böyle okumaya başlamıştım. Violet karakteri bile dördüncü kanatta ikinci yıl yaşayabileceğini düşünmeyen bir karakterdi fakat başardı. Zeydan'ın farklı bir noktaya göreve gitmesi nedeniyle ikilinin ilişkisi bir mesafe ilişkisine dönüştü ve aynı zamanda bu ikilinin birbiriyle vakit geçirmemesi için elinden geleni yapan bir komutanları da oldu. Tabii ki de sadece akademide öylesine ders alacak bir karakter olmayan Violet arkadaşının da yardımıyla, arkadaşlarının da yardımıyla Yıllardır saklanan, asırlardır saklanan bir sırrı keşfediyorlar akademiye dair. E bu sırlar da çok yakında bir savaşın bizi beklediğini gösteriyor. Biliyorsunuz ki epik, fantastik ve fantastik kitaplarda bir savaş yaklaşıyorsa hem o savaşın yaklaştığı sahneleri okumak çok keyiflidir hem de o savaşı okumak çok keyiflidir. Nitekim bence bizi çok güzel bir savaş sahnesi kitabı bekliyor üçüncü kitapta. Sırları, aile bağlarını, mükemmel ilerleyen bir savaşı görüyoruz aslında bu kitapta. Ayrıca dokuz yüz kırk dört sayfalık bir kitap ve dokuz yüz kırk dört sayfalık kitabı iki günde bitirdiğim için ne kadar sürükleyici olduğunu tahmin edebilirsiniz. Tabii ben de birazcık aç bir şekilde saldırdım bu kitaba. Çok uzun zamandır bekliyordum çünkü ama yine de deli dehşet sürükleyici bir kitap. Ardından şöyle göstereceğim Av serisini, Anne Rice'ın Av serisini bitirdim. Bayağı bir çok fazla kitap okumuş oldum bu seriyi bitirirken. Bununla ilgili de bir yorum videosu çektim. Yüksek ihtimalle kanalda yayındadır. Onu da izleyebilirsiniz şuralara veya şuraya tıklayarak. Bu seriyi beş gün içerisinde okumayı hedeflemiştim ve hedefimi tamamladığımı söylemek isterim. Gerçekten çok keyifli bir seriydi. Okurken çok eğlenmiştim. Kurt adamların ve aslında cadıların hikayesini anlatıyor bu seri. Biliyor musunuz bilmiyorum. Sonuncu kitap olan Lider yıllardır bekleniyordu aslında. O nedenle çok heyecanlı bir şekilde okumaya başlamıştım. Gerçekten de heyecanımı hak eden bir kitap serisiymiş. Annabelle isimli bir kızımız var ve Annabelle bir anda farklı bir şehre taşınıyor ve orada da kurt adamlarla tanışmaya başlıyor. Ve neden bunu garipsemediğini kendi içerisinde çözmeye çalışırken bir bakıyor ki kendisinin de özel bazı güçleri varmış. Ve genel olarak Jay'i, o işte Annabelle'in kurt adam erkek arkadaşını okuyoruz. Genel olarak güzel bir seriydi. Smooth sahneler vardı, biraz uyarmadan geçmek istemedim ama bu seri komple çok güzel. Bir seriyi bir ay içinde bitirdiğim için aslında size çok detaylı bir şekilde bu videoda o seriden bahsetmek istemiyorum. Çünkü sizi sıkmak istemiyorum. Dediğim gibi eğer detaylı bir yorumumu izlemek istiyorsanız video kanalda mevcut. Ardından bayıldığım, gerçekten mükemmel bulduğum Madison'un Ölü Kumlarını okudum. Aşırı zengin bir ailenin öğretmen olan kızı Elzem'den bahsediyor bu hikaye. Elzem bir gün eve geliyor ve geldiği gün bir ritüel oluyor ve arkadaşları ve kardeşiyle birlikte o ritüele kurban gidiyor. Aslında ölü doğduğunu, ailesinin sırf Elzem yaşayabilsin diye bazı fedakarlıklarda bulunduğunu ve o fedakarlıkların geçmişten günümüze yaşattığı bazı şeyleri okumaya başlıyoruz. Ritüelden sonra Elzem ve arkadaşları kendini bir arafta buluyor ve o araftan çıkmanın bazı yolları var. Tabii ki bu yollardan en basiti eğitim alabilmek ve bu eğitimle birlikte araftan çıkabilecek güce kavuşmak. Günümüzden çok çok uzakta orta çağda hayatta kalmaya çalışan Elzem ve arkadaşları üstüne üstlük bunu gerçekten çok zor durumlarda, çok zor koşullarda yapıyor. Ve Elzem hayatı boyunca aşırı derecede zenginlikte büyümüş bir karakterken bir anda kendini hizmetçi olarak buluyor ki bunun da aslında yansımalarını kitapta bol bol okuyoruz. Savcı gibi, hakim gibi karakterler var. Onlar da Elzem'e ve arkadaşlarına yardımcı olacak karakterler. Yavaş yavaş okuduğunuzda gerçekten keyif alacağınızı düşünüyorum bu kitabı.
Kesinlikle okumalısınız. Zaten bir yorum videosu onun da mevcut. Ve son olarak hem Olimpos Yayınları'nın favori kitaplarından birisi olmuş hem de iki bin yirmi dört favori kitaplarımdan birisi olmuş Sakın Yalan Söylemeyi göstereceğim. Burada Ethan ve Tricia isimli bir couple'ımız var ve bunlar daha yeni evli, altı aylık falan evli bir couple ve kendi yaşadıkları evin küçük olduğunu düşündükleri için daha büyük bir eve çıkmak istiyorlar ve bu uğurda da bir ev bakma arayışındayken bir gün tipi yağarken bir dağ başındaki bir malikaneye gidiyorlar ve o malikaneyi çok beğeniyorlar. Fiyatı da çok uygun bu arada, tahmin edersiniz. Korku filmlerinin klişesidir bu. Fiyatı uygun diye böyle kocaman evler. Hani bir şüphe uyandırsın abi. Aa, uyandırmaz. Bunlar ikisi tipideyken işte bu evi incelemeye başlarlar ve tahmin edersiniz ki o evde mahsur kalırlar. Dağ başında çünkü ev ve kar yağdığı için artık hani arabalarına dahi ulaşamazlar. Çok ünlü yazar ve psikolog olan Adrian'ın evinde aslında kendilerini bulurlar. Bu malikane aslında Adrian'ın eviymiş üç yıl önce. Fakat üç yıldır Adrian kayıp ve neden kayıp olduğunu veya neden öldürüldüğünü, neden bir şey yaşadığını kimse bilmiyor. Tricia psikoloğun koleksiyonundan bir kitap okumaya karar veriyor. Hatta kitap Stephen King'in Medium kitabı. Medium kitabını çekince birdenbire bir gizli geçit açılıyor ve gizli geçit psikoloğun aslında hastalarıyla, danışanlarıyla yaptığı terapistlerin ses kayıtlarıymış. E bu ses kayıtlarından da tahmin edersiniz ki cinayeti kim işlemiş olabilir, neden işlemiş olur, motivasyonu nedir falan, bunların her birini yavaş yavaş okuyoruz. Kitaptaki ters köşelere mi, hani şu an övgü yağdırayım, yoksa kitabın yazım şekline mi, sürükleyiciliğine mi, neyine övgü yağdırayım gerçekten bilmiyorum ama bu kitaba gerçekten hayranım. Elimde olsa hem polisiye favorilerini hem iki bin yirmi dört favorilerini hem de Olimpos yayınları favorilerini koyacağım ama sizi de boğmak istemiyorum aynı kitapla sürekli. Size diyeceğim tek şey, bu videodan sonra bu kitabı kesinlikle alışveriş listenize eklemeniz. Çünkü gerçekten çok başarılı bir kitap ve şaşıracağınız da bir kitap eğer polisiye seviyorsanız, gerilim seviyorsanız. Biraz geren de bir kitap ama çok hoşuma gitti. Gerçekten çok güzeldi. Tavsiye ediyorum. Benim bu ay okuduğum kitaplar bu şekildeydi. Videonun başında da demiştim. Umuyorum ki bu ay okuduğunuz kitapları siz de aşağı yazarsınız ve hangilerini sevdiğinizi, hangilerini sevmediğinizi bana belirtirsiniz. İzlediğiniz, vaktinizi ayırdığınız için çok teşekkür ederim. Umarım sizi bir sonraki videoda tekrar görebilirim. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın.